Herkese merhaba, ben peyzaj mimarı Merve Yamak. Bugün sizlere İstanbul Şile'deki mimarımız Nazlı Korku ile mimari oturumunu kurguladığımız M otuz iki bin dokuz yüz yetmiş bir elli bir kodlu üç katlı evimizin peyzaj tasarımını anlatacağım. Öncelikle arazinin mevcut plan kotesi üzerinden eğimini göstermek istiyorum. Araç yolu için bize verilen yüz yirmi yedi kotunu görüyoruz. Arazinin manzara tarafına bakan tarafında yüz on sekiz nokta doksan dokuz kotu ile yüz yirmi iki nokta sıfır beş kotu arasındaki değişkenlik gösterdiğini görüyoruz. Komşuların yapı oturumunu gördükten sonra müşterimizin bizden talebi yapıyı olabildiğince yukarıya konumlandırmak olmuştu. Fakat bu bölgede yapının oturduğu noktaların köşe noktalarının ortalamasını almamız gerektiğinden sıfır kotumuz yüz yirmi üç nokta otuz iki elde edilmiştir. Dolayısıyla ön bahçemiz yoldan üç metre aşağıda kalmıştır. Tamamlanmış tasarım üzerinden anlatmaya devam edeceğim. Müşterimizin bizden talep ettiği manevra alanlı bir otopark hayali vardı. Yalnız on dört metrelik dar bir arazide bu kurguyu yapabilmemiz için yaya girişiyle birlikte düşünmem gerekiyordu. Az önce bahsettiğim kot farkı sebebiyle yirmi dört adet basamakla giriş verandamıza ulaşmak zorunda kalıyorduk. Bu sebeple yapıyı üç metre daha ileri alıp daha geniş ve ferah bir alan oluşturmak istedim. Güney cepheye bakan tarafta otopark önüne dinlenme bahçesi, kuzey cepheye bakan alanda iki duvar arasında kalan köşeye oturma alanı tasarladım. Ayrıca olabildiğince beton görüntüsünü kesebilecek bitkisel alanlar bırakmaya çalıştım. Müşterimiz sade ve ferah bitkisel alanlar hayal ediyordu ama aynı zamanda Japon ve İngiliz bahçelerindeki elegant görünümü arzuluyordu. Bu sebeple ortanca, pampas ve söğüt gibi bitkileri birlikte seçtik. Aynı zamanda genel olarak trotuar görünümünden hoşlanmadığı için adım taşları ve otopark altı drenajı kullanmayı tercih ettik. Müşterimizin arazisinin eğimli olmasını bir avantaja çevirmek istedik ve arka bahçede sonsuzluk havuzu, ateş çukuru kullanımlarını bir araya getirdik. Buralarda sirkülasyonu devam ettirmek için iki tarafta da merdiven tasarımı düşünüldü. Havuz altına depo ve mekanik oda, çim alan aşağısına bostan alanı düşünüldü. Bir adet bahçe malzemeleri için de depo bostan alanı yanına düşünüldü.
Kullandığımız malzemeleri genel olarak moodboard'umuzdan inceleyebiliriz. İç mimari ve mimari cephede de müşterimizin oldukça çok görmek istediği doğal taş dokusunu çevre duvarlarında ve iç duvarlarda kullanarak tasarımda dil bütünlüğü sağlamaya özen gösterdik. Arazi kazısı sırasında gerekli olan taşların bir bölümü elde edilecek ve maliyet olarak bize kolaylık sağlayacaktır. Bu doğal taş dokusuna en çok yakıştırdığım bir diğer malzeme mat bitişli bir yapıda olan seramikler. Havuz alanında kullanmış olduğumuz Iroko Thermowood malzemesiyle de yan yana oldukça uyumlu olduğunu düşünüyorum. Sonsuzluk havuzunda tercih ettiğimiz potikara porselen kıvrımlı hatlarla göze batmayan bitişler elde etmemizi sağlıyor. Bahçe düzenlemesinde bir tema oluşturmamıza yarayan belli başlı bazı bitkilerden bahsetmek istiyorum. Genel konsept itibariyle doğanın elementlerini bir arada kullanmak ve sakinliği yakalamak isteyen müşterimize ilk önerim salix yani söğüt ağacı olmuştur. Ama deniz manzarasını engellememek için alt bahçeye konumlandırdık. Mahremiyet sağlamak amaçlı üçgen formlu yaprak dökmeyen manolya ağacını havuzun kuzey cephesine konumlandırdım. Burada aynı zamanda bir çiçekliğimiz var ve kışın da yeşil görüntüsünü koruyan ve yaprak dökmeyen çoban püskülü ve defne bitkilerini veranda manzarasının önüne konumlandırdım. Ön bahçede kokusu ve görüntüsüyle bize huzur veren ıhlamur ağacını ve ortanca çiçeklerini tercih ettik. Ayrıca bahçe genelinde dağınık bir şekilde otsu bitkileri ve süs çimlerini görmekteyiz. Render görsellerimizi incelemeye ön bahçe ve otopark alanını birlikte kurguladığım A alanından bahsederek başlayacağım. Ön bahçe duvarımız örme doğal taş, araç girişimiz yana kayar otomatik galvaniz kapıdır. Hemen solunda yaya girişimiz bir buçuk metre ve gerektiğinde çift kanatlı olarak açılabilmekte olup ahşap kaplamadır. Ayrıca bu görselde ıhlamur ağacını da görebiliyoruz. Bence klasik tarzdaki mimari tasarımımızla oldukça uyumlu görünüyor. Bir diğer açıdan alanımıza baktığımızda otopark alanı ve merdiven alanını birlikte görebiliyoruz. Burada otopark alanının üç nokta altmış sekiz metre farkı sebebiyle hafif bir rampa yapıp araçların manevra alabileceği on metre genişlikte tasarladım. Bu görselimizde ise merdiven aydınlatmalarını ve bollard aydınlatmaları daha net görüyoruz. Sol taraftaki keyifli oturma alanını ve işverenin sakin bir kitap okuma köşesi olarak değerlendirebileceği yeşil bir köşe ortaya çıktı. Duvarda müşterinin tercihi acem borusu sarmaşığı olmuştu. Arka bahçedeki sonsuzluk havuzu, çim alanı ve ateş çukuru alanını birlikte kurguladığım B alanının görsellerinden devam ediyoruz.
Bu görselde arka bahçemizde oldukça keyifli vakit geçiren işverenimiz ve ailesini görebiliyoruz. Sonsuzluk havuzunun hemen yanında yüzde beş eğimli inen rampayla ateş çukuru alanımıza ulaşıyoruz ve herhangi bir şeyi elimizde taşıyarak bu noktaya kolaylıkla getirebiliyoruz. Adım taşlarıyla çim zemin ıslak olduğunda bile kolaylıkla erişim sağlayabiliyoruz. Yalnızca yağmurlu zamanlarda değil, çim görünümünün muhafaza edilmesi için düzenli olarak aralıklarla sulanması gerekmektedir. Bu alanda kullandığımız mobilyalar suya ve hava şartlarına dayanıklı olan alüminyum iskeletten yapılmıştır. yirmi dört metrekarelik sonsuzluk havuzu çevresinde yaprak dökmeyen manolya, defne ve çoban püskülü ağaçlarımızı da bu görselden görebiliriz. Çim alandan bostan alanına erişim için özellikle düşündüğüm yüzen basamakları ve bahçe malzeme deposunu da görselden görmekteyiz. Bu açıdan baktığımızda ise bahçe malzemeleri depo alanını ve bostan alanını rahat görebiliyoruz. Bu noktada ayrıca belirtmem gerekir ki örme duvar üzeri elektrostatik toz boyalı panel çitleri mimariyle uyumlu olması için özel olarak tercih ettik. Bahçe veranda alanı ile şezlong alanı için işverenimizle yaptığımız özel görüşmeler sonucunda mekanlar arasında yükseklik farkı koymayı tercih ettik. Bu sayede şezlong alanının üzerinden direkt olarak havuzu görebileceğimiz bir göz hizasına oturabiliyoruz. Ateş çukuru alanında kullandığımız mobilya takımını, yemek takımını ve ikili koltukları da verandada görebiliriz. Oldukça dar bir veranda alanımız olduğu için duş alanımızı buraya konumlandırmayı tercih ettik. Bu sayede ayak altında bir alanda kalmamış oldu duş alanı. Devam edersek teraslama ile çözümlediğimiz arka bahçe kurgusunun verdiği bütünlük hazzını daha net görebiliyoruz. Bu açıdan çiçeklik içerisinde kullandığım ekstra çalıları görebiliriz. Mesela berberis, gaura, lavanta ve benzeri. Ayrıca müşterimiz aydınlatmaları da oldukça önemsediği için bu görselde de görebileceğiniz gibi yerden yüksek bollard aydınlatmalar, havuz aydınlatmaları akşam kullanım için tercih edilmiştir. Son olarak alt bahçeyi kendi içinde etaplandırdığım ve bir yürüyüş yolu düşündüğüm C alanına bakabiliriz. Bu alana bostan alanından ve ayrıca direkt olarak çim alandan erişim sağlayabiliyoruz. Doğal taş döşeme bahçe yoluyla arka taraftaki meyve ağaçlarının olduğu alana erişebiliyoruz. Veranda alanından baktığımızda ağaçların görüşümüzü kesmediğini, çünkü iki metre aşağıda kaldığını görebiliyoruz. Ayrıca bu açıdan deniz manzarasını da görebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki projede görüşmek üzere, hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.